Aslında zayıflamak için herhangi bir bitki çayına, herhangi bir ilaca, herhangi bir besin desteğine ihtiyacımız yok. Bitki çayları bağırsakların hızlı çalışmasına ve ishal durumuna neden olur. Bağırsakların hızlı çalışması da kişinin kendini şiş hissetmemesine ve daha kilo verirken zayıflama programlarını daha iyi hissetmesine neden oluyor. Ama aslında bağırsak florasının bozulmasını sağlıyor. Bir süre sonra normal bağırsak fonksiyonları bitki çaylarıyla bozulduğu için, flora da bozulduğu için ciddi kabızlıklar ve ilerleyen süreçte de kronik kabızlık meydana geliyor. Kronik kabızlık problemi birçok sağlık sorununu da beraberinde getirir. Bağırsaklarımız anne karnına düştüğümüzde ilk oluşan hücrelerdir. Yani diğer organlar bağırsakların çocuklarıdır diyebiliriz. Bu nedenle bağırsaklarımızda meydana getirdiğimiz herhangi bir sağlık problemi bütün organlarımızda, bedenimizde olumsuz etkiler yaratacaktır. Bitki çaylarını kullanarak kilo vermek hem sağlıklı değildir, hem kalıcı değildir, hem de sürdürülebilir değildir. Bitki çaylarını biz rahatlamak için melisa, papatya gibi gece yatarken içebiliriz veya vücutta herhangi bir tansiyon probleminden dolayı veya aşırı tuzlu bir besin tükettiğimizde ödem atmak için kullanabiliriz. Ada çayı, kekik çayı gibi. Kontrollü bir şekilde o anki duruma uygun bitki çayı miktarı dikkatle ayarlanarak alınabilir.